Elektrik parası, doğalgaz parası. Bu ay canıma yetti benim. Ben seksen yaşındayım. Aldığım emekli maaşı iki buçuk milyon sekiz yüz bin lira borç ödüyorum. Bir oğlum var hasta, çalışamıyor on senedir. Ona bakıyorum. Bak ayaklarımın üstünde duramıyorum, bununla uğraşıyorum. Benim altı milyon altı yüz bin lira doğalgaz parası. Ki en düşükte yaktım bunu. En düşükte. otuz otuz beş. Elektrik parası üç yüz elli bin lira. Çok zaman ele, şeyi, elektriği söndürüyorum. Televizyon açıksa televizyonu izliyorum. Onun ışığıyla oturuyorum. Bir tek buzdolabından televizyon. Çamaşır makinesini ayda bir kere açıyorum. Hadi iki kişiyim, topluyorum çamaşırımı. Elektrik süpürgesi küflendi artık, açmıyorum hiç. Oğlum bu nedir bu pahalılık bu kadar? Usandık ya, usandık iyicene bu elektrik parasından, doğalgazdan, pahalılıktan. Yeter artık, alsınlar bu yükü sırtımızdan. Hiç mi duymuyor bizi bu vatandaşı? Tayyip Erdoğan, sayın başbakanlar nerede bunlar? Hiç sesleri solukları çıkmıyor. Bir kilo patates beş lira. Nasıl geçineceğiz oğlum ya?